بسم الله الرحمن الرحيم. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر. الله أكبر. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Rahmetike ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi bizi kulluğuna kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi affettiğin kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi hakkıyla seni hamd eden kullarından eyle ya Rabbi. Seni hakkıyla zikreden kullarından eyle ya Rabbi. Nahoş nankör olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi bu saatte buraya toplayan sensin, dua ettiren sensin, secde ettiren sensin. Ya Rabbi kabulü sana kalmıştır. Ettiğimiz duaları ya Rabbi her ne kadar da beceremiyorsak da bizden kabul eyle ya Rabbi. Bütün İslam alemi hakkında hakkımızda kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu kardeşlerimin ya Rabbi ne kadar hayırlı istekleri varsa lütfunla ihsan eyle ya Rabbi. Hepimiz ya Rabbi senin rızanı talep ediyoruz. Bizden razı olduğun kullardan olmamızı istiyoruz. Sen bizden razı ve memnun ol ya Rabbi. Seni nasıl razı etmemiz lazımsa onu bize becert ya Rabbi. Kulluğun hakikatına bizi ulaştır ya Rabbi. İslam'ın hakikatına bizi ulaştır ya Rabbi. Kur'an'ın hakikatına bizi ulaştır ya Rabbi. Surette kalmaktan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bu manevi yolda yürümemizi becermek nasip eyle ya Rabbi. Senin dostların nasıl becerdiseler, başta Habibi Edib'in ve ondan sonra sahabe-i kiram, tabi'in, tebi tabi'in, emmi, müçtehidin, meşayihimiz nasıl becerdiyse ya Rabbi bize böyle becermek nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi içinde bulunmuş olduğumuz mübarek Recep-i Şerif ayı ki bunda günahları görmüyorsun sen ya Rabbi. Sen Gafur-ı Rahim'sin ya Rabbi. Kusur işlemekten bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Günaha düşmekten bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Sui edebe düşmekten bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sana hakkıyla kulluk beceremedik ya Rabbi ama becermiş gibi bizden kabul eyle ya Rabbi. Senin rahmetin boldur ya Rabbi. Recep-i Şerif rahmetinin inkişaf etmiş olduğu bir aydır ya Rabbi. Ya Rabbi sen Gafur-ı Rahim'sin. Senin hikmetinden sual olmaz. Ya Rabbi bu doğuda ve güneydoğuda olan bu depremde ya Rabbi ahirette göç eden, göç edenler oldu ya Rabbi. Onların zerre kadar imanla gidenlerini ya Rabbi şehadet şerbetiyle şereflendir ya Rabbi. Ya Rabbi yaralılara şifa ver ya Rabbi. Ya Rabbi hayatta olanlara ya Rabbi sağlık selamet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen Gafur Rahim'sin. Bize de oradan ibret almak nasip eyle ya Rabbi. Bizi de öyle bir ya Rabbi şeye düşmekten, öyle bir yara ya Rabbi belaya ve musibete düşmekten sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi amin diyen dillerini arı cehimimden azad eyle ya Rabbi. Cennetinle, cemalınla, ligayı şerifinle, vuslatınla mesrur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen Gafur-ı Rahim'sin. Mukaddesatımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Medreselerimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Kur'an'ımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Kur'an'ımızın ya Rabbi ahkamıyla mahkum olmaya bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Hazreti Kur'an gariptir ya Rabbi. Biz kusurluyuz ya Rabbi. Her gün onu elimize alıp okuyamıyoruz. Bundan kusurumuz çok. Bundan dolayı bize bela verme ya Rabbi. Ve ya Rabbi her gün onu okumaya bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yetişen nesillerimizi Kur'anlı, İslamlı, sünnet-i seniye üzere yetişmelerini nasip eyle ya Rabbi. Gavur modaları İslam aleminde cırıt atıyor ya Rabbi. Bu ya Rabbi kafirlerin kanunlarından, modalarından bizi temizle ya Rabbi. Ya Rabbi bu şehitler diyarı olan Türkiye ve İslam alemi ya Rabbi sen Gafur Rahim'sin. Ahkam-ı ilahiyenle mahkum olmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi imtihanlarımızı kolay edip kazanmaya bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Zor imtihanlarla karşı karşıya bırakıp da kaybetmekten bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen Gafur Rahim'sin. Ya Rabbi ordumuzu, askerimizi, polisimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Afat-ı semaviye ve aradiyelerden, depremlerden, sellerden, felaketlerden, düşman istilasından sen muhafaza eyle ya Rabbi. İçeride dışarıda ya Rabbi mutlaka düşmanımız, Türkiye'nin düşmanı çoktur. Sen Gafur Rahim'sin. Türkiye'yi düşmanların eline bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi içeride ve dışarıda düşmanların, seni sevmeyen zalimlerin, fasıkların eline bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi seni seven, yolunda yürümesini becermeye çalışan ya Rabbi idarecilerimizle devam etmeye bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yanlışa düşmekten bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Nefsimizin elinden, şeytanın elinden, cinlerin şerrinden ve insanların şerrinden bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Eşrarın şerrinden bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen Gafur Rahim'sin. Bizim duamızı kabul etsen ki bizi buraya topladın. Ya Rabbi reddeyleme ya Rabbi. Tutulacak tarafımız yoktur ama reddeyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bu hal üzere o dostun Efendi Hazretlerimizden neler gördükse ondan öğrendik bu saatte secdeler yapılıp da dua yapılmasını. Ya Rabbi onun makamlarını âli eyle ya Rabbi. Onun manevi evlatlığını daim eyle ya Rabbi. Ona yakışır adam eyle bizlere ya Rabbi. Çok arzu eyledi ya Rabbi İslam'ın neşvi nema bulmasını yeryüzünde. Ya Rabbi görmeden veyahut da orada bulunduğu halde görmeden canlarımızı alma ya Rabbi. Ya Rabbi sen Gafur Rahim'sin, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İdare makamında bulunanları İslamlı, Kur'anlı, sünnet-i seniyye üzere olup ya Rabbi bu milleti güzel idare etmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yanlışa düşmek, yanlış gidenlere ya Rabbi fırsat verme ya Rabbi. Onların da ıslahı neyse ıslah eyle ya Rabbi. Dışarıda ve içeride olan düşmanlarımızı dahi ıslah eyle ya Rabbi. Biz hepsinin ya Rabbi, onların hepsinin ya Rabbi ıslah olmasını istiyoruz. Sen ıslah eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cemaatimizin, yaşlı hocalarımızın, Bağız Hasan Efendi Hazretlerimizin ya Rabbi sıhhat afiyetlerini gün ve gün müjdat eyle ya Rabbi. Hastalarımız var ya Rabbi, kimisi kanser hastası, kimisi Değişik değişik hasta, hastanelerde hastalarımız var. Ya Rabbi acil şifalar ver ya Rabbi. Çaresizler kalmışlar. Ya Rabbi senden derman istiyorlar. Yerde ve gökte bütün her şeyi sana dua ediyor, el açmış. Ya Rabbi bizim de elimizi huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Onlara şifa ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hayatta olanlarımıza sağlık selamet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şer'i şerifi yaşarken kusurlu olmak ya Rabbi dar gelmesi İslam'ın ona bir hastalıktır. Bu hastalıktan hepimizi kurtar ya Rabbi. Senin emri fermanını ya Rabbi en güzel şekilde karşılayıp ve yerine getirmeye bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı Habbinin hatırına kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi burada olup da ya Rabbi şu duada edilseydi diyen kardeşlerimin o duası sanki ya Rabbi telaffuz edilmiş, o duayı da kabul buyur ya Rabbi. Ya Rabbi arkadaşlarımın her birinin hayırlı isteklerini lütfunla ihsan eyle ya Rabbi. Ya daha ne şekil dua yapmamız lazım, yapmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Habibini bizden razı ve memnun eyle ya Rabbi. Sahabe-i kiramı bizden razı ve memnun eyle ya Rabbi. Onlar Türkiye'ye kadar dünyaya dağılmışlar. Ya Rabbi İstanbul'da deniliyor otuz üç tane sahabe var. Başta Eyüp Sultan Hazretleri olmakla beraber bu dava uğrunda yeryüzünde yürümüşler ya Rabbi. Onlara verdiğin İslam gayretini bize de tattır ya Rabbi. Onların makamlarını çok büyük eyle ya Rabbi. Ya Rabbi tabi'in, tebi tabi'in, immi müçtehidin makamlarını büyük eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizim de meşayihimizin makamlarını, Efendi Hazretlerimizin makamlarını çok büyük eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizden önce bu aziz davaya hizmet etmiş, şimdi kabirlerinden ruhları bizi seyrediyor. Ya Rabbi onları bizden razı ve memnun eyle ya Rabbi. Biz onlardan razıyız, onları bizden razı ve memnun eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı Habbinin hatırına kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve aleyhi ve ashabihi ve meşayihine kâffe.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rahman Rahim, Ya Rahman Rahim. Bu zelzeleden ya Rabbi bizleri tezden halas eyle ya Rabbi. Yaralara acil şifalar ihsan eyle. Suriye'de de zelzelede onlara yardım eyle ya Rabbi. Yaraları kurtar ya Rabbi. Hastane köşe olanlara şifalar ihsan eyle. Tezden ya Rabbi bu belada, musibetten kurtulmamızı bize vesile ya Rabbi, bu secde-i şerifeleri vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlara dua ediyoruz, sen imdad eyle ya Rabbi. Evlerine girmek nasip eyle.
Amin.
Soğukta kadarda kalanlara yardım eyle. İmdad eyle ya Rabbi. Yapılan bu duaları, secdeleri onların kurtulmasına vesile eyle ya Rabbi. Memleketimizin birlik beraberliğine vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Devletimize zeval verme ya Rabbi.
Milletimize zeval verme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri ya Rabbi rezil rüsva eyle, düşmanlarımızı güldürme ya Rabbi.
Amin.
Günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Hastane köşede olanlara imdad eyle, yardım eyle ya Rabbi. Kullarının ne hayır istekleri varsa ihsan eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle. Allahümme inna nesluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve hatime bil eşrefi nebi ve ali ve ashabi ve meşayihina. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.